Mado Fethiye Erasta Alışveriş Şubesi bir kez daha ödüle layık görüldü. Mado Fethiye Şubesi'nde gerçekleşen ödül ve belge takdimi töreninde Mado Ege Bölge Müdürü Mustafa Alabey ile Ege Bölge Müdürlüğü Üretim ve Eğitim Sorumlusu Hüseyin Bekmez yer aldılar. Başarılı çalışmalarından dolayı Mado Fethiye Şubesi İşletmecisi Salih Dündar, Mado Fethiye Müdürü Ezgi Sönmez ve Mado Ustası Abdil Akar'a belgeleri sunuldu. Her zaman müşteri memnuniyetini ön planda tuttuklarını belirten şube işletmecisi Dündar, bu başarıda emeği geçen tüm ekibine teşekkür etti.
Merhabalar, ben Mustafa Alabi, Mado Ege Bölge Müdürüyüm. Burada bugün bulunuş amacımız 10 yıl önce hizmete açmış olduğumuz Erasta AVM'deki Mado şubemizin son 6 yıldır Salih ve Ramazan Bey'le tarafından işletilmesinden ötürü buradaki tertip, düzen, sevk ve idare ve örnek bir şube olmasından kaynaklı işletmeye Mado Yönetim Kurulu tarafından bir hediye, bir üstün hizmet belgesi vermek amacıyla bulunuyoruz. 6 yıldır Salih Bey ve Ramazan Bey'in himayesindeki işletmemiz gerek Ege bölgemizde gerekse Türkiye'de örnek olacak bir şube. Yapılmış olan her denetimde bizden en üstün puanı alaraktan hizmetlerine ve Mado markamızı temsile devam etmişlerdir. Yönetim kurulumuzda bu üstün başarılarından dolayı işletmemize bir ödül verme gereği duymuştur. O amaçla buradayız.
Fethiye Erasta Mado başarılı bir birim. Fethiye farkı nedir bu Mado'nun, Erasta Fethiye'nin? Diğer Mado'lardan ayrı.
Diğer modalardan ayrı buradaki şubemiz yazlık bölge olmasına rağmen yılın 12 ayı aynı hizmet kalitesiyle, aynı ekip güler yüzüyle, aynı ürün kalitesi ve ürün çeşitliliğiyle burada misafirlerimize en iyi şekilde hizmet vermeye çalışmakta ve Mado markamızla en iyi şekilde temsil etmeye çalışmaktadır.
Evet, Salih Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Bu başarının altında yatan sır nedir?
Evet, hakikaten valla biz bugün gurur duyuyoruz. Hakikaten bizim müdürümüzün, ustamızın ve bütün ekibimizin hakikaten gurur duyacağı bir gündeyiz. Son derece mutluyuz. İstediğimiz buydu, beklediğimiz buydu. Yıllar önce biz müdürümüzle ilk başladığımız zaman bizler tabii çekirdekten yetiştik. Yani benim ömrüm garsonlukla geçti. Ortaokul, lise, üniversite yıllarım hep bu işlerin içinde geçti. Bundan dolayı her garsonun, her şefin belki hayalidir bir işletme sahibi olmak. Sağ olsun müdürümün de onayıyla yıllar önce biz burayı aldık. 6 yıldır üzerine koya koya gidiyoruz. Her denetimi kendimize bir rehber edindik. Her denetimden sonra notlar aldık. Üzerine koyarak gittik. Sayın müdürümüzün dediği her şeyi kendimize kanun belirledik. Uygulanabilir olan bütün çalışmaları hep beraber yürüttük. İnanın burada bir çivi çaksak Sayın Müdürümüzü aradık. Yıl 12 ay, 365 gün, 24 saat. Sayın Müdürümüzle hiç zaman mefhumu gözetmeksizin iletişimimizi sürdürdük.
Buraya taşıdık. Ben de gittiğim zaman başta ülke içinde, yurt dışında bile Mado'ları gezerim. Ne var, ne yok. Bizim diğer arkadaşlarımız, diğer şubelerimiz neler yapıyor? Biz üzerine ne koyabiliriz? Sağ olsun müdürümü ararım. Müdürüm böyle bir şey gördüm, ne dersiniz? Bölgenin yapısına uygun biçimde şekillerini veririz. Birlikte bu hale geliriz. Biz bugün bu ödülü alıyorsak Sayın Müdürümüzün, ustamızın, Abdül ustamızın kuruluşundan beri beraberiz. Emeği çoktur. Bütün ekibin emeği çoktur. Biliyorsunuz biz kendi işletmelerimizde, diğer işletmelerimizde de ekip ruhuyla hareket eden bir yapıya sahibiz. Psikoloji mezunu olmamızın da birazcık etkisiyle. Biz ekibi seviyoruz. Ekiple hareket etmeyi çok seviyoruz. Teşkilatçı bir yapımız var. Müdürümüzün, ustamızın, bölge müdürümüzün ve ustalarımızın ustası zaten çok eğitim verdi bize. Sağ olsun, onun da emeği çoktur. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Madomuzun da tabii sevkiyat sistemi son derece düzgün, ürünlerimiz son derece kaliteli. Bizler de bu ürünü halkın hizmetine sunmak için elimizden gelen en iyi şekilde, yapmaya çalışıyoruz. Bu bizi mutlu ediyor. Sonuç almak çok güzel, ödül almak çok güzel, tebrik edilmek çok güzel, başarılısınız demek çok güzel. Bizim beklediğimiz neydi? Buydu. Biz hedefimize ulaştık. Daha da üzerine koyacağız. Sayın Müdürüm ve ustam bizi zirveye taşıdı ama bunu önemli olan zirvede kalmak, değil mi? Yani zirvede kalmayı başarmak da çok önemli.
Tabii, tabii.
Bizim sorumluluğumuzu daha da arttırdı. Daha temiz, daha hijyenik ve daha Mado'nun ürünlerini halkımızla, tüm dünyanın her yerinden insanlar buraya geliyor. Fethiye bir köşe noktası, bir turizm bölgesi.
Dünya açılan bir pencere.
Kışın da evet pencere. Hem biz Mado'muzu taşıyoruz, hem insanlarımıza güzel hizmet ediyoruz, hem de göğsümüzü gere gere halkımızın içinde yürüyoruz. Bu bizi son derece mutlu ediyor. Başta bölge müdürümüze, ustamıza, kendi müdürüme ve kendi ustama da özellikle bütün ekibime çok teşekkür ediyorum. Bu başarı hepimizindir. Çok teşekkürler. Sayın müdürüm çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Başarı hepimizin.
Elinize, emeklerinize sağlık, hayırlı olmasını diliyorum. Örnek bir mal olmasından kaynaklı işletmeye vermeyi uygun gördüğümüz ödülü işletme adına ben Abdül Akar ustamıza vermek istiyorum.
Evet, en eski, değil mi Sayın Müdürüm? En eski çalışanımız, en eski personelimiz, aynı zamanda ustamız.
En eski çalışanımız gerek ürün gamında, gerek tertip, düzen ve titizliği olarak Abdül Usta'ya da MADO Yönetim Kurulu olarak bu belgeyi verme gereği duyduk. Kendisine ben MADO Yönetim Kurulu olarak çok teşekkür ederim. Emek